Ya ağzına vurayım var ya. Beyler teşekkür ederim. 50 dakikam boşuna gitti.
Hiçbir şey değil. Böyle insanlar niye boşuna var?
50 dakika mı oldu lan? Harbi 50 dakika oldu.
Oğlum 50 dakika oldu. Biz kaç? 20 geçe bile ağzını çevirdik.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Lan bekliyorum bekliyorum. Kaç dakikadır bekliyorum. Şimdi kare tamam bak soruya geçtim.
Kare olduğu için
Bak soruya geçtim onu bıraktım. Anlatma soruyu. Bu yuvarlak.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bunun da karesini alsana hadi. Nasıl
<laughs>
Hayır yarım saat sonra sana diyorum ki bunun nasıl karesini alacağım diyorum. Nerede o? Burada bunun. Hadi bunu tamam bunun fark etsin dikdörtgen diyelim tamam mı? Ondan karesini alıyorsun. Lan bunu nasıl alacağım? Hadi aynı yöntemi bunu çöz.
Kırmızı kareyi, bir tane kırmızı kareyi bulmak için karesini alıyoruz. Tamamının alanını değil.
Lan yuvarlak.
والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Sakin sakin ölme.
Gülmemem lazım. Evde herkes uyuyor ama.
Gel gel.
Biliyorum. Yuvarlağın kesit alanını bulmak için.
Abi o gülüş ne ya?